Sevgili dostlar, hepinize merhabalar, mutlu akşamlar. Yeni bir yayınla, bomba bir yayınla karşınızdayız. Bugün iki haberle gideceğiz. Mecliste ortalık karıştı. E, milletvekiller birbirinin gözüne baka baka şerefsizler dediler sevgili dostlar. Birazdan haberin içinde olacak. Bir güzel haberimiz daha var sevgili dostlar. Metropol Araştırma Şirketi bir anket yapmış. Bu anket çok ilginç bir sonuç çıkmış sevgili dostlar. Bu ankette Selahattin Demirtaş farkı var. Selahattin Demirtaş, Recep Tayyip Erdoğan ve ana muhalefet lideri Kemal Kılıçdaroğlu üç aday arasında bir anket yapılmış. Çok çok ilginç bir anket olmuş. Bu videomuzu yayınladıktan sonra anketimize de geçeceğiz. Sizlerden ricamız yayınımızı beğenelim. Henüz kanalımıza abone olmayan var. Görüyorum. Şu anda abone olmadan da görüyorum. Abone ol butonuna basın. Beğenelim. Facebook'tan da izleyen takipçilerimiz yayını paylaşsın sevgili dostlar. Ses görüntümüzü de bir kontrol edelim. Ondan sonra Ame merhaba başlayacağız inşallah. Ee, ses görüntü nasıl? Hele bir yoruma yüklenin, yorum yazın arkadaşlar. Sonra diyorsun Metin Güneş bağırıyor. Sonra diyorsun Metin Güneş bağırıyor. De gel de nasıl bağırma? Arkadaşlar hazır mıyız? Facebookçular, Facebookçular, Jbona Katlihude neredesiniz? Niye paylaşmıyorsunuz? Niye beğeni yapmıyorsunuz? Paylaşalım, beğenelim. Jbona Katlihude ya uçutkin ya. Heh, başlayalım, başlayalım, başlayalım. Pozitif bir enerjiyle başladık. Ee, hemen videomuz gelsin. Fazla uzatmayalım Sayın Reji, oynat.
Gözünün içine baka baka söylüyorum. Bizi FETÖ'cülükle suçlamak şerefsizliktir. Sen buna fazlasıyla layık olan bir insansın.
Onlarla ortaklık yapan A K P iktidarıdır. Ne istedik de, ne istediniz de vermedik diyen sizin genel başkanınızdır.
Şeref ve haysiyet yoksunu olan, şerefsiz ve haysiyetsiz olan ancak ve ancak yalan söyleyendir.
Peki ben size soruyorum. Gerçekten bundan dolayı ceza veriyorsanız, ya Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Fethullah Gülen'i, terör örgütünün başını,
Tamamlayın sözlerinizi.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Fethullah'ın savcısı Zekeriya Öz'ün dimdik arkasında duran lider değil miydi? Şu anda bugün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan katil olan prensle kucaklaşıp ona övgüler yağdıran lider değil mi? Eğer birini yargılamak istiyorsanız RTÜK televizyonları, konuşanları, vekilleri, gazetecileri, yazarları değil, yargılayacaksanız Tayyip Erdoğan'ı yargılayın.
FETÖ'cülerin partnerleri AK Parti'yi FETÖ'cü olmakla suçlayanlardır.
Bu cemaatle ilgili FETÖ dediğiniz ya da paralel yapılanma dediğiniz meseleyi bu ülkenin başına bela eden sizsiniz. Onlarla ortaklık yapan A K P iktidarıdır.
Ne istedik de, ne istediniz de vermedik diyen sizin genel başkanınızdır. Beraber yürüdük bu yollarda diyen sizsiniz. Şimdi bu konuda delilleri ya da açıklamaları ya da fotoğrafları ya da videoları herhalde buraya getirmeye kalksak buradan uluslararası bir yol olur. Şimdi siz kendi içinizdeki bir parçayı bir süre sonra terör örgütü ilan edip onlara kendinizce savaş açıp sonra bu konudaki hukuksuzluklarınızı eleştirenlere onların ortağıdır diyemezsiniz. Bir kere akıl var, izan var. Yani bundan vazgeçin her şeyden önce. Siz burada dün gibi hatırlıyorum onlar için özel yasa çıkardınız. Cemaati yargıya yerleştirmek için yasayı çıkaran sizsiniz. Sonra aranızda bir çıkar çatışması oldu. Ayrıldınız. Şimdi bu sefer onlarla sizin fotoğraflarınız hala hafızalarda dururken, hala çarşaf çarşaf sitelerde dururken, siz unutulma hakkı kapsamında mahkeme kararları alırken, başka partileri, muhalefeti suçlarken azıcık düşünmüyor musunuz ya? Hangimizin fotoğrafı var? Hangimizin iletişimi var? Hangimizin telefon irtibatı var? Hangimiz ne istediniz de vermedik dedik? Hangimiz dedik ki birlikte yürüdük biz bu yollarda? Ya siz bu ülkenin başına bela ettiniz. Siz ortaktınız ya. Daha düne kadar ortaktınız. Şimdi başkasını suçlamaya ne hacet? Yani böyle hamaset yapacaksınız diye halkı, toplumu bu konuda kutuplaştırmaktan vazgeçin ve bu konuda sözlerimiz bu kadar.
Siz de sataşmayın oturduğunuz yerden Sayın Usta.
Beraber yürüdük biz bu yollarda. Beraber ıslandık yağan yağmurda. Şimdi dinlediğim tüm şarkılarda bana her şey seni hatırlatıyor. Bana her şey aziz ve asil milletimi hatırlatıyor diye yola çıkan Recep Tayyip Erdoğan'dır. Yahu biz FETÖ diyoruz, H D P'den ses çıkıyor, C H P'den ses çıkıyor. Biz FETÖ'ye, FETÖ'nün ayağına basıyoruz. Hakikaten Millet İttifakı'nın bileşenlerinin gözyaşı akıyor. Hakikaten enteresan bir durum.
Evet. Bu ülkede, bu ülkede FETÖ'nün kumpasında bu ülkenin Genelkurmay Başkanı'nı hücreye atıp FETÖ'cü kalkışmayı yapan generalleri getiren A K P iktidarıdır. Bunu Türkiye unutmaz. Tamam mı? Öyle bağırarak çağırarak olmaz bu işler.
AK Parti sözcüsü Sayın Ömer Çelik'le ilgili bir şey ifade etti. Bizim tarihimizde, bizim iktidarımız döneminde Boraltan Köprüsü'nün faciası ve utancı yaşanmadı ve yaşanmayacak. Bunu ifade ediyorum. Biz Ömer Çelik ile Muhammed Emin Akbaşoğlu, Recep Tayyip Erdoğan'ıyla bir ve beraber aynı doğruları ifade ediyoruz.
Ancak dün farklı söyleyip bugün farklı U dönüşü yapanlar tam da kendileridir.
Teşekkür ediyorum.
Bu husus kendilerini bağlar. Onu da sözlerini kendisine iade ediyor. Teşekkürlerimi sunuyorum.
Biz sığınmacıları katillere teslim edemeyiz. Muhammed Akbaş hem kendi lideri Erdoğan'ın hem de sözcüsünün söylemlerinden dahi haberi olmayan bir grup başkan vekili.
Ben açıklama yapamıyorum değil mi burada?
Çok açık.
Devreye giremiyorum.
Şöyle sayın, evet, bakın,
Haberi yoktu. Burada var.
Aşağı inmem lazım.
Diyeceğim ama biz dün ne söylediysek bugün de aynısını söylüyoruz, yarın da söyleyeceğiz. Onlar gibi her gün kendi kendimizi sıfırlayıp tekrar yeni bir şey söylemiyoruz.
Sayın Grup Başkan.
çarpık bir bakış açısının, çarpıtmanın, çarpık bir anlayışın yansıması olarak kendinize malzeme çıkarmaya çalışırsınız.
Sayın Grup Başkan Vekilleri.
Bu sizin acziyetinizin ifadesidir.
Sayın Emir, duyamıyorum seni. Ayağa kalk sen de. Sayın Aygün, lütfen yerinizden de gösterebilirsiniz.
Arkadaşlar, grup başkan vekillerinin
Ayağa kalkıp göstermenize gerek yok. Buyurun.
grup başkan vekillerinin özelliği şudur. Bağırmaya gerek yok. Çağırmaya gerek yok. Burası müsamere alanı değil. yirmi üç Nisan çocukları gibi şiir okumaya da gerek yok. Burada gerçekleri konuşacaksın. Kulağına sufle yapıyorlar, onu bile doğru anlayamıyor. Ya ben net olarak söylüyorum. Bugünkü senin sözcün yaptığı açıklamasıyla senin açıklaman çelişiyor diyorum. Adam bana masal anlatıyor. Ne diyeyim yani?
Sayın Başkan,
Masalı anlatan sizsiniz. Yalan ve algıyla ortaya
Söz almadı.
Yetkinize müdahale ediyor Sayın Başkan.
koymayan sizsiniz.
Söz almadı.
Yetkinize sahip çıkın.
Dışarıda bir çay için rahatlayın. Ihlamur da var.
Sayın Akbaşoğlu defalarca acizsiniz dedi. Buna cevap verme ihtiyacı duymuyorum. Ancak aralarında, parti yönetimi aralarında ve genel başkan arasında hakikaten son dönemlerde bütün hatlar karıştı. Galiba iyi bir yönetim ve iletişim mekanizmasını kaybettiler. İşin ipin ucu kaçtı. Bugün de Akbaşoğlu'ndan, kürsüden Recep Tayyip Erdoğan'ı övme seansı dinledik. Ya övmeyin, yeter artık. Gerçekleri söyleyin. O övdüğünüz genel başkanınız bugün ne demiş? Demiş ki muhalefet partilerini yine hedef almış. Allah'ın izniyle siz bu kardeşlerimizi geri gönderemeyeceksiniz demiş. Ve devam etmiş. Biraz önce aksini söyledi. Ya önce bir iletişim kurun. WhatsApp grupları gelişti. Telegram grupları gelişti. Haberlere bakın. Birbirinizden haberiniz olsun. Bari çelişmeyin.
Ya zorla gönder. Evet buyurun. Sayın Akbaşoğlu açayım. Açalım Sayın Akbaşoğlu mikrofonunu.
Kendi çelişkilerini, açmazlıklarını ve acizliklerini kapatmak için böyle bir çarpıtmaya başvuruyorlar. Bakın, sekiz dokuz Nisan iki bin on dört tarihinde Sayın Özkoç, Sayın Akşener on yedi yirmi beş iki bin on üçten sonra FETÖ'cülerle, FETÖ liderleriyle beraber fotoğraf veren tamamen sizsiniz, sizsiniz, sizsiniz. Beraber fotoğraf verenler sizsiniz, sizsiniz, sizsiniz.
Amerika Birleşik Devletleri'nde görevlendirilmiş olarak arkadaşlarımızla gittiğimizde grup başkan vekiliniz, sizin A K P'nin grup başkan vekili yanımda oturuyordu uçakta. Tamam mı? Onlarla beraber gittiğimiz bütün arkadaşlarla görüşme yaptık. Sizin grup başkan vekiliniz değil sadece, sizin genel başkan yardımcılarınızdan yedi tanesi vardı o sizin söylediğiniz toplantıda. Aynı kişilerle, o aynı kişilerle görüşme yapıldı. on yedi yirmi beş Aralık'ta sizin lideriniz Tayyip Erdoğan'ın Fethullah terör örgütü tarafından çaldığı, çırptığı paraların ortaya çıkarıldığı tarihtir. O tarih, o tarih sizin için, sizin için bir terör olayı olabilir. Sizin için bir terör olayı olabilir. Ama ben size dedim ki, ben size dedim ki biz FETÖ'cü imamlarla, biz FETÖ'cülerle değil, sizin FETÖ'yle birlikte, Fethullah Gülen'le birlikte resim çektiren, yan yana olan bakanlarınız şu anda görevde. O yüzden, o yüzden bir kere daha senin gözünün içine baka baka söylüyorum. Bizi FETÖ'cülükle suçlamak şerefsizliktir. Sen buna fazlasıyla layık olan bir insansın.
Büyük bir hakikaten telaş içerisindesiniz. Şeref ve haysiyet yoksunu olan, şerefsiz ve haysiyetsiz olan ancak ve ancak yalan söyleyendir.
Bağırıp çağırması değil. Bir avuç yüreği yok. Yalancı bir adam. A K P grubunun grup başkan vekilliğinde şu anda oturuyor olması haysiyetli olmasını göstermiyor. O grupta kendisinin, kendisinin grubunun e, grup başkan vekili, o, o dönemdeki grup başkan vekili ve milletvekilleri ve genel başkan yardımcılarıyla çekilen fotoğraflardan bahsediyor.
Alakası yok, alakası yok, alakası yok.
Ben net olarak söylüyorum. Ben net olarak söylüyorum. Beni dinle, sen beni bağırtarak susturamazsın. Net olarak söylüyorum. Diyorum ki yahu senin bakanlarının Recep Tayyip Erdoğan'la birlikte, Fethullah terör örgütünün lideriyle beraber çekilmiş resimleri var. Ya sen kendi pisliğinden arınamamış bir adamsın da yüzün kızarmadan burada nasıl yalan söylüyorsun, onu açıklaman lazım.
Birleşime on beş dakika ara veriyorum. Grup başkan vekillerini lütfen arkaya bekliyorum.
<laughs> Arkadaşlar ne izledik böyle ya? Ona şerefsiz diyor, ona şey diyor.
Gerçekten ne izledik böyle arkadaşlar? <laughs> Ne izledik? Meclisten, meclisten halk neyi bekliyor? Yani kısacası şunu diyebiliriz arkadaşlar. Meclis de haho diyor. Bir tane Urfalı dayı diyor ya. Millet perişan olmuş. Millet haho diyor diyor ya. <laughs> Gerçekten meclis de haho diyor. Başka bir şey diyemiyorum. Ee, ama e, ona şerefsiz diyor, ona şerefsiz diyor. Ee, A K P'li Grup Başkan Vekili şunu söylemek istiyorum. Yakın zamanda. Hani FETÖ diyorlar ya, yakın zamanda şu andaki Maliye Bakanı Nebati Bey, Maliye Bakanı Nebati Bey, kiminle fotoğrafı çıktı? Fethullah Gülen'le fotoğrafı çıkmadı mı? Yani bilmiyorum, hani tamam siz seçmenlerinizi kandırabilirsiniz. Siz e, muhalifleri nasıl kandıracaksınız? Siz her gün televizyonlarınızda anlatırsınız. Şöyle oldu, böyle oldu. Allah Allah yardımcımız olsun. Millet perişan olmuş. Millet hep haho diyor. Bunlar o ona şerefsiz diyor, bu ona şerefsiz diyor. Arkadaşlar şimdi alt gazeteyi değiştir. İlginç bir anket. M H P ve İYİ Parti'den Selahattin Demirtaş yok. M H P ve İYİ Parti'den Selahattin Demirtaş yok. Bir anket yapılmış. Metropol Araştırma Şirketi bir anket yapmış. Üç aday belirlemiş. Üç aday belirlemiş. Üç adaydan, adaydan birisi şu anki mevcut Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Ana muhalefet lideri Kemal Kılıçdaroğlu. Bir de gerçek muhalefetin, gerçek muhalefetin genel başkanı Sayın Selahattin Demirtaş'ı e, anket yapmışlar ve bu anket çok ilginç bir sonuç çıkmış. Gerçekten inanılmaz ilginç bir sonuç. Aslında muhalefetin bu ankette büyük bir ders alması lazım. Hepiniz şu anda merakla bekliyorsunuz sevgili dostlar. Hepiniz merakla bekliyorsunuz. Acaba ne oldu? M H P seçmeni Selahattin Demirtaş diyor. İYİ Parti Selahattin Demirtaş diyor. C H P seçmeni Selahattin Demirtaş diyor. İlginç değil mi gerçekten arkadaş? İlginç değil mi? Bir <clears throat> özür diliyorum. Haberin detayları sizlerle paylaşalım. Sevgili dostlar, Metropol, Metropol Araştırma Şirketi yapmış olduğu ankete göre Cumhurbaşkanı seçimi birinci turda seçmenin tercihi Erdoğan için yüzde kırk, Kılıçdaroğlu için yüzde otuz, otuz nokta iki, Selahattin Demirtaş için yüzde on beş nokta iki olarak belirlemiş. Anketin detaylarını da şu şekilde paylaşmış sevgili dostlar. Katılımcı, katılımcı yüzde kırk iki, kırk iki bu soruya Recep Tayyip Erdoğan yanıtı vermiş. Kemal Kılıçdaroğlu oy verim diyenlerin oranı yüzde otuz nokta iki, Selahattin Demirtaş diyenler ise yüzde on beş nokta iki olarak belirlemişler. Kararsızlar da yüzde üç nokta üç, protesto oy da yüzde on nokta beş, fikrim yok veya yanıt vermeyenler ise sıfır nokta yedi olarak vermişler sevgili dostlar. Şimdi anketin ilginci dedik ya sevgili dostlar, M H P seçmeni, bakın Milliyetçi Hareket Partisi'nin seçmenin yüzde sekiz nokta dörtü Selahattin Demirtaş demiş.
İlginç değil mi? Gerçekten ilginç. Yani bundan ben yayın başında da dedim. E, muhalefetin güzel bir ders çıkarması lazım. A K P'lerin yüzde doksan yedi nokta biri Erdoğan diyor. Bakın A K P'de pek fire yok. A K P'lerin yüzde doksan yedi nokta biri Erdoğan diyor. yüzde bir nokta üçü ise Kılıçdaroğlu diyor. yüzde sıfır nokta altısı ise Selahattin Demirtaş diyor sevgili dostlar. C H P'lerin, C H P'lerin de yüzde dört nokta altısı Erdoğan diyor. yüzde seksen nokta ikisi Kılıçdaroğlu diyor. C H P'den yüzde dokuz nokta bir almış Selahattin Demirtaş. Bakın ayrıntıya dikkat edin. Demek ki C H P seçmeni de altılı masadan rahatsız. C H P seçmeni de altılı masadan rahatsız olduğunu görebiliyoruz. Sevgili dostlar, H D P'lerin yüzde sekiz nokta yedisi Kılıçdaroğlu diyor. Bakın fire yok. yüzde sekiz nokta yedisi Kılıçdaroğlu diyor. yüzde doksan bir nokta üçü de Selahattin Demirtaş diyor. Yani mesela şimdi e, C H P'lere bakıyor sevgili dostlar. Kılıçdaroğlu C H P'lerden yüzde seksen alıyor. yüzde doksan alamıyor. yüzde doksan alamıyor. yüzde doksan oy alamıyor. H D P'lerin yüzde sekiz nokta yedisi Kılıçdaroğlu diyor. yüzde doksan bir nokta üç Demirtaş demişti sevgili dostlar. İlginç olan sevgili dostlar, M H P'lerin, M H P'lerin yüzde sekiz seksen üç nokta dokuz Erdoğan, yüzde beş nokta ikisi Kılıçdaroğlu, yüzde sekiz nokta dört ise Sayın Selahattin Demirtaş diyor. Bu oranda sevgili dostlar İYİ Parti seçmeni de yüzde on bir nokta sekiz Erdoğan, yüzde altmış nokta üç de Kılıçdaroğlu, yüzde dokuz nokta beş ise Selahattin Demirtaş diyor sevgili dostlar. yüzde dokuz nokta beş Selahattin Demirtaş diyor. İYİ Parti'nin de yüzde dokuz nokta beş Selahattin Demirtaş diyor. M H P seçmeni yüzde sekiz nokta dörtü Selahattin Demirtaş diyor. C H P'lerin yüzde dokuz nokta bir Selahattin Demirtaş diyor. Aynı diğer ayrıntı sevgili dostlar, <clears throat> kararsızların oyu dağıldığı zaman Erdoğan yüzde kırk, yüzde kırk alıyor sevgili dostlar. Yine sonuçlara göre kararsızın yüzde doksan, yüzde kırkı Erdoğan'a oy veriyor. yüzde yirmi dört nokta sekizi Kılıçdaroğlu'ya, yüzde üç nokta yedi ise Sayın Selahattin Demirtaş'a. Protest oylarının yüzde yirmi iki yedi, yirmi iki nokta yedisi ise tercihini Erdoğan'dan yana yapıyor. yüzde on iki nokta dokuz ise Kılıçdaroğlu diyor. yüzde on üç nokta üç Selahattin Demirtaş diyor. yüzde kırk yedi nokta bir ise protestoda kalıyor sevgili dostlar. Yani gerçekten çok ilginç bir anket sevgili dostlar. Çok çok ilginç bir anket olmuş. Yani e, muhalefetin, muhalefetin sıkı bir anlamda güzel bir şekilde öz eleştirisini yapması lazım. Öz eleştirisini yapması lazım. Özellikle C H P'lerin. Demek ki C H P'de, İYİ Parti'de, M H P'de bir siyaset üretemiyorlar. Bir siyaset üretemiyorlar. Ve şu ayrıntıyı da kaçırmayalım arkadaşlar. Sayın Selahattin Demirtaş altı yıldır cezaevinde. altı yıldır cezaevinde, ona rağmen bu oyu alıyor. Bak sahnede değil. Selahattin Demirtaş şu anda sesini Twitter'da duyuruyor arkadaşlar. Twitter'da duyuruyor.
Bir televizyon yok. Bir radyo yok. Bir gazete yok. Sosyal medya yok. Sadece kendi Twitter hesabında paylaşıyor. Ve C H P'den de daha iyi oy alıyor. Hani yüzdeliğe vurduğun zaman C H P'nin Kılıçdaroğlu'nun oyu yüzde otuz olabilir. yüzde otuz olabilir. Ama Selahattin'den içerideyken bile on beş nokta on beş oy alıyorsa muhalefetin ciddi anlamda sevgili dostlar, ciddi anlamda bir öz eleştiri vermesi gerekir diye düşünüyorum sevgili dostlar. Bir öz eleştiri vermesi gerekir diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Hepiniz hoş geldiniz. Anket haberimizi de yayınladık. Arkadaşlar bu aralar kısa öz haber yapıyorum. Çünkü insanlarımız sıkmak istemiyorum, sıkmak istemiyorum. on beş yirmi dakika, bazen işte gündem yoğun olduğu zaman otuz dakika sizlerle beraberiz. Ee, yayın başında bir kardeşimiz e, bağış yaptı. Bilal Yalçın e, arkadaşlarımız bağış yaptı. Ona teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum. E, bu zor günde yanımızda durduğu için, çünkü kanalımız ciddi anlamda spam altında sevgili dostlar. Spam altında. Yani sizin yapacağınız bağışlar kanalımıza güç verecek, kanalımızı güçlendirecek. E, işte sürekli bağış yapan birkaç tane kullanıcımız var. E, miktar önemli değil sevgili dostlar. Miktar benim için önemli değil. Önemli olan dayanışmayı göstermek, önemli olan bizimle beraber olmayı göstermek, bizimle beraber olduğunu görmek. Bu da bizi çok mutlu ediyor. Yani bağışın dediğim gibi miktarı önemli değil. Kanala sahip çıkmak. Kıymetli dostum, kanala sahip çıkmak. Bilal, Bilal Yalçın arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Aynı şekilde e, dün de bağış yapan bir yoldaşımız vardı. Ona da teşekkürlerimizi, şükranlarımızı sunuyoruz. Bu kanal sizin kanalınız. Biz burada sadece emanetçiyiz sevgili dostlar. Biz burada emanetçiyiz. Kanalımıza sahip çıkın. E, çok yakında yeni projelerle karşınızda olacağız. Şu anda kanalımız spam altında. Bizler bir emek harcıyoruz. Bir şeyler, projeler üretiyoruz. İnşallah bu spamı da hep beraber kaldıracağız. Ee, tekrar hatırlatmamızı da yapalım. Moderatörümüz Sevda Demir de uyarıyor. Yaz saatinden dolayı sevgili dostlar, yaz saatinden dolayı Türkiye saatiyle yirmi bir kırk beş, Avrupa saatiyle yirmi kırk beşte yayındayız. Bu, bunu da duyuralım. Abdullah, on lira sürekli her akşam on lira bağış yapıyorsun. Abdullah sen bağış yapma. Sen öğrenci bir kardeşimsin. Bakın arkadaşlar, bu bağış benim için çok önemli. Niye biliyor musun? Abdullah Demir bizim bir öğrenci kardeşimiz, on altı on yedi yaşında, e, dershaneye gidiyor. on lira on lira bağış yapıyor. Bu attığı on lira benim için emin olun, emin olun e, milyonlardan daha değerlidir. Çünkü sahiplenmesi bana yetiyor arkadaşlar. Sahiplenmesi yetiyor. Ama Abdullah senden rica ediyorum, sen bağış yapma. Bir daha bağış yaparsa seni kanalda engelleyeceğim.
Onu sana söyleyeyim. Sen bağış yapma. Zaten senin iyi niyetli olduğunu biliyoruz. Bizimle olduğunu biliyoruz. Her akşam geliyorsun, moderatörlüğünü de yapıyorsun. Teşekkürlerimi, şükranlarımı sunayım. Arkadaşlar vedamızı gerçekleştirelim. Vedamızı gerçekleştirelim. Dediğimiz gibi bu kanal sizin kanalı, sizin bize emanet etmiş olduğunuz kanal. Biz de sizin emanetinize sahip çıkmaya çalışıyoruz. İnşallah hep beraber daha da başarılı olacağız. Daha da güzel yerlere geleceğiz. Sesimizi daha gür e, tanıtacağız sevgili dostlar. Yorum varsa yorum da okuyabilirim. Diyor ki burada yüz dolar üç yüz dolara ise beş T L tekabül etmiyor bilginize demiş. Evet. Sana feda olsun Metin abi. Teşekkür ederim Abdullah. Sen öğrenci bir kardeşimsin. Sen öğrenci bir kardeşimsin. Evet arkadaşlar. Bugün de geldik bir programın sonuna. Yarın aynı saatte Türkiye saatiyle yirmi bir kırk beş, Avrupa saatiyle yirmi kırk beşte görüşmek üzere. Xatirê ve Şevatova bine hoşça kalın.